Yavuz Bingöl'den flaş evlilik açıklaması. Yavuz Bingöl Göktürk'te bir restoran açılışında kurdele kesti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Posta gazetesinin haberine göre kendisi gibi oyuncu ve şarkıcı olan Öykü Gürman'dan 2016 yılında boşanan Bingöl bir süredir aşk yaşadığı Nilşah Ağaoğlu ile beraberliği hakkında konuştu. Her şey yolunda, güzel gidiyor, diyen Bingöl, yeniden evlenir misiniz, sorusuna sinirlenerek, kısmetse olur. Evet, iyi giden bir ilişkim var, cevabını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.